Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Hollanda Zandvoort pistindeyiz. Gördüğünüz üzere Hollanda Grand Prix için şu anda piste gelmiş bulunmaktayız. Yağmurlu bir sıralama seansı başlangıcı var fakat ee, sıralama seansının Q birin sonlarına doğru gelindiğinde bu yağmurun bitmesi bekleniyor. O yüzden biz piste çıkmayacağız ve gördüğünüz üzere piste çıktığım zaman da pist kurumuş vaziyette. Şu anda da üst üste iki tur atıyordum. İlk turumda R S'yi kullanmamışım. Lastikleri ısıtma için bir tur atmışım. Şu anda da attığım ikinci turda görüyorsunuz. Gelişimlerle ilerliyoruz ki biz, e, saniyelerden saniyelere, sektörden sektöre, mini sektörden mini sektörlere hızlanmaya devam ediyor ve D R S de açıldı. Şu an öndeki isimlerin çoğu turunu tamamladı. Bu D R S kullanma avantajına ben nail oldum tahminimce. Pierre Gasly'nin zaman turunu kaydetti, görüyorsunuz. Ne zaman tur attığınızdan ne zaman attığınıza, yani bir dakika erken atmak, on saniye erken atmak bile şu anda şu pist koşullarında pistin yavaş veya hızlı olduğu ana denk gelmekle alakalı görüyorsunuz. iki buçuk saniyelik bir gelişimimiz var. Artık son virajda geride bırakıyoruz. Seansın sonuna doğru gelirken bayağı gerilere düştük ama atacağımız bu turu büyük ihtimal kendimizi Q ikiye taşımaya yetecek. Çizgiye doğru geliyoruz ve ilk sırada Q ikiye geçmeyi başarıyoruz. Bakalım diğer isimler neler yapmış. Hızlı bir başlangıç yaptık videoya. Hafta sonundan bahsedecek olursak hafta sonunda yarışın sonlarına doğru bir yağmur beklentisi var. Tahminimce intermediate lastiklerle geçilecek olan bir, e, hava durumu bulunmakta, öyle diyeyim sizlere. Bakalım yarışta bizi neler bekliyor olacak. Şu anda da Q iki seansındaki son turumuzu atıyoruz. sıfır nokta altı saniye yakın bir yarışımız var. Attığımız ilk turda eski lastiklerimizi atmıştık, o yüzden ilk turumuzda yine fena olmayan bir şekilde on birinci sıradaydık ama o tur bize yetmedi ve şu anda bir tur atmak için tekrar pistteyiz. Artık seans tamamlandı. Biz de son virajı geride bırakıyoruz. Bakalım D R S'yi de açacağız. sıfır nokta yedi saniye bu gelişim bize kaçıncı sıraya getirecek? Çizgiye doğru geliyoruz. Ve altıncı sırada kendimizi Q üçe atmayı başarıyoruz Porsche olarak. Hatırlarsanız geçen yarışta yine <laughs> enteresan bir şekilde yağmurun vurduğu yarışta yani bir strateji denemiştik ama maalesef belki tutacaktı güvenlik aracı çıkmasaydı ama güvenlik aracı çıkınca yalan olmuştu bizim strateji. O yüzden ee, yazık oldu diyebiliriz geçen yarış ama burada da yine şampiyon için önemli puanlar toplamamız lazım. Russell'a karşı, özellikle Russell son birkaç yarışta şanssızlık yaşıyorken ona karşı puan farkını iyiden iyi arttırmamız lazım. Bakalım bu yarışta neler olacak. Şu anda sıfır nokta iki sıfır nokta üç saniye yakın bir gelişimimiz var. Q üç seansındaki son turumuz olduğunu da belirtelim. Ee, yarış için sıfır set yumuşak lastik sapladık bu arada. O yüzden Hollanda Grand Prix'sinde son iki yarışta kullanamıyorduk yumuşak lastikleri ama Hollanda Grand Prix'sinde yumuşak lastikleri kullanmayı hedefliyoruz arkadaşlar. Öyle bir stratejik hamlemiz olacak. Şu anda da sıfır nokta dokuz saniye yakın bir girişimimiz var. Özellikle o viraj çıkışında çok büyük bir hata yapmışım ilk turumda. Şu anda seans tamamlandı. İlk attığımız tur bize onuncu sıraya getirmişti. Bakalım atacağımız bu tur bize kaçıncı sıraya getirecek? D R S'yi de açıyoruz. Çizgiye doğru geliyoruz ve altıncı sıra, yine altıncı olduk. altıncılığa abone olduk.
Hollanda Zandvoort'ta bakalım Russell kaçıncı sırada? Şampiyondaki rakibimiz, takım arkadaşımız George Russell.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid: Verstappen, Norris, and Valtteri Bottas.
Bakalım o beşinci olmuş Russell. Enteresan. Pole pozisyonunun abone ismi George Russell. Bir sıkıntı yaşamış ve beşinci sırada seans tamamlamış. Max Verstappen kendi evinde lider.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
Red Bull'lar üç ve dört, McLaren'ler bir ve iki, biz beş ve altıyız. İlk üç çizgiyi takım takım olarak kapatmış vaziyetteyiz ve yarış yönüne doğru geçiyoruz. Güneşli bir hava var fakat yarışın ilerleyen kısımlarında yağmurun geleceğini sizlere bildirdim.
For years, the passionate Dutch fans have been easy to find trackside in races across Europe.
Hatırlarsanız bakalım Zandvoort'ta bizi nasıl bir yarış bekliyor.
Here this weekend, it's even easier to find the Dutch fans as they have a race to call their own once again.
Yani Macaristan'a benzetebiliriz Zandvoort'ta bu arada.
A warm welcome to all of our viewers in the Netherlands and around the globe, of course, as we get underway for the Dutch Grand Prix.
Duvarsız Monaco tarzında ama bir tık daha hızlı versiyonu diyebilirim Macaristan'a göre. Çünkü bazı virajlar özellikle, ee, bana niyeyse daha daha hızlı bir pistmiş gibi geliyor.
A lap of this short two point six mile Zandvoort circuit features fourteen corners, ten to the right and four to the left, with a six hundred seventy-eight meter main straight heading into turn one, Tarzan Corner.
Evet, dört nokta üç kilometre uzunluğunda on dört virajdan oluşan gerçekten çok teknik bir pist. Görüyorsunuz çok fazla şey yok, görüyorsunuz. Ee, yükselti farkı yok enteresan bir şekilde Zandvoort pistinde.
And on that straight with D R S open, that'll be the best overtaking opportunity on this track.
Mesela Belçika'dan sonra burası çok enteresan böyle denk gelmesi. Bakalım nasıl bir yarış bizi bekliyor.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Grid'e beraber bakıyoruz. Bakalım ceza alan isimler var mı? Yoksa McLaren'ler bir ve iki mi?
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position.
McLaren'ler bir ve iki. Verstappen pole pozisyonda ikinci sırada Norris var. Kendi evindeki Hollanda.
And Lando Norris lines up alongside.
Hollanda Grand Prix'sinde Max Verstappen bakalım neler yapacak.
Moving on to the rest of the grid, we have Bottas, Perez, George Russell, the captain, Gasly, Leclerc, Ricciardo, and Esteban Ocon, Oscar Piastri, Ticktum, Lance Stroll, and Tsunoda, Liam Lawson, Mick Schumacher, they've taken a grid penalty, Robert Shwartzman and Alex Albon, Magnussen, Latifi, Zhou, and Theo Pourchaire.
Bekleyip göreceğiz. Norris de ikinci sırada. Kendisi şampiyon, üçüncüsü Norris. Bottas ve Perez üç ve dördüncü sıralarda. Red Bull'lar uzun bir süre sonra ilk defa bu kadar iyi. Biz Porsche olarak beş ve altıncı olarak çok istediğimiz bir sonuç alamadık. yedi Gasly, sekiz Leclerc, dokuz Ricciardo, on Ocon, on bir Piastri takım arkadaşımız, on iki Ticktum, on üç Stroll, on dört Tsunoda, on beş Lawson, on altıncı sırada Ferrari'de Schumacher var. Q iki'de elenmişti kendisi. on yedi Shwartzman, on sekiz Alex Albon, on dokuz Magnussen, yirmi Nicholas Latifi, yirmi birinci sırada Zhou ve yirmi ikinci sırada cezalı Theo Pourchaire bulunmakta.
That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race.
Bakalım artık grid'e doğru ilerliyoruz. Bizi nasıl bir yarış bekliyor? Hep birlikte biraz sonra yarış başladığı zaman göreceğiz.
Alongside me to discuss all the action today is Natalie Pinkham.
Şu anda da strateji ekranımıza doğru geçiş yapıyoruz. Görüyorsunuz Mercedes A M G G T Black Series güvenlik aracı bizlerle birlikte olacak. Eğer güvenlik aracı periyodu görürsek Bernd Mayländer onu kullanacak. Şu anda da kanatlarımızı ve lastik basınçlarını ayarlıyoruz. Özellikle lastiklere çok yok yük binen bir pist olduğu için Hollanda, o yüzden basınçları en sona kadar alıyoruz ve şu anda da biz de yumuşak lastiklerle başlayıp orta hamurlarla yarışı bitireceğiz.
The formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle once the lights go out.
Görüyorsunuz diğer isimler de hemen hemen bu stratejiyi benimsemiş durumda. İlk altı pilotta yumuşak lastikler var. yedinci sırada Pierre Gasly orta hamurlarla, e, tercih eden isimlerden bulunuyor. Ricciardo ve Schumacher ve Lawson farklı lastik tercih eden isimlerden bahsedebiliriz bu şekilde. Bakalım. Yani yağmur da gelecek, neden ortamları alıp yağmurun gelmesini beklemeyin diye sorabilirsiniz. Bilmiyorum, niyeyse bu son birkaç yer, yani son birkaç yer bu sezon özellikle yaptığım strateji seçim beni o kadar tutmuyor ki, yani yaptığımız hatalar o kadar fazla ki yani oyun ne veriyorsa oyum artık, yani o kadar.
As the cars come back towards the grid to line up for the start of the race, each driver will be wanting to get the best start they possibly can, and they'll be hoping to finish today's race on the podium. Failing Within the point.
<laughs> Düş-, düşünmek istemiyorum. Oyun düşündürtmüyor çünkü. Yağmur duracak diyor. Durduğu zaman interlerle gidiyorlar. Vettel'le gidiyorlar. Yarış kazanıyorlar hatırlarsanız. Yani çok enteresan. O yüzden bir şey diyemiyorum artık yani oyuna. Bakalım nasıl olacak. Başka da bir şey diyesim yok. <laughs> Evet, Hollanda'da şu anda grid pozisyonumuzu aldık. Formasyon turu tamamlandı. Bakalım en arkadaki Porsche'de grid pozisyonunu aldığı zaman yarış için hazır olacağız, görüyorsunuz. En arkadaki isimler diğerlerini aldı ve artık her şey hazır Hollanda Grand Prix için. Hollanda Zandvoort'ta güneşli bir havanın altında başlayacak olan yarış için beş kırmızı ışık yanıyor ve sönüyor. Yarışa başlıyoruz. Gördüğünüz üzere fena olmayan bir start aldık. Russell da iyi kalktı, hemen önümüze, önümüze kapattı. Yolu kapattı. Dış tarafta çok büyük bir boşluk bulduk. Frenleme esnasında dış taraftan kendimizi attık. Ön tarafta liderlik mücadelesi var. Norris, Verstappen, Bottas yan yanalar. Red Bull pilotu Bottas şu anda liderliği almayı başardı. McLaren'ler iki sıra birden kaybetti. Şu anda Perez'in yanına geldi.
No need to worry about the tyre condition for now.
Russell bizi en dış tarafa doğru atıyoruz. Oval virajda üç araç yan yana.
Everything's looking good.
Perez içeride, Russell dış, Russell ortada, biz dışarıdaydık. Perez önde kalmayı başardı. Porsche'ler de şu an için yan yana fakat Russell düzlükte bizden bir tık daha hızlı. Özellikle A I'ların ilk turda, ilk sektörde çok agresif olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Ve genel olarak da bizden büyük ihtimal düzlükte daha hızlı olacaklardır ama biz yine farkımızı ortaya koymaya çalışacağız. Şu anda da ikinci sektöre doğru ilerliyoruz. Ön tarafta Russell ve Perez'in bir mücadelesi var. Ensesine kadar geldik şu anda George Russell'ın, bakalım burada neler çıkacak. Çok yavaş kaldı Russell çekiş kısmında. Biz de şu an için ensesindeyiz. Vites kutusunda dans ediyoruz. George Russell'ın erkenden iç tarafa doğru kapandı. Kendimizi dış tarafa doğru atıyoruz. Frenlemeye doğru gelirken Russell frenlemeyi kaçırdı. Çok saçma salak bir çizgi kullandı. Yanlış çizgi kullanımından sonra dış taraftan inanılmaz bir switchback atarak gelip George Russell'ı geçmeyi başarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda da turun sonuna doğru gelirken beşinci sıradayız. Fakat Russell ensemizde ve kendisinin düzlük hızının bizden daha iyi olduğunu görebiliyorsunuz. Russell erkenden kendisini iç tarafa doğru atmayı başardı. Bottas henüz turu kaydetti. Bizi geçmeyi başardı Russell. Frenlemeye doğru geliyoruz şu anda. Russell frenlemeyi kaçırdı ve çok enteresan. Russell ghost oldu. Aslında ghosting kapalı ayarlarda ama Russell ghost oldu. Tekrardan bakacağız biraz sonra olayın nasıl gerçekleştiğine Russell'ın kamerasından. Yani çarpışmamız gerekiyordu. Ama gördünüz siz de. İçinden geçtik Russell'ın. Evet, şu an Russell'dan izliyoruz. Kendisi burada frenlemeyi kaçırdı ama ayarlarda ghosting'in kapalı olmasına rağmen Russell burada kendi kendine ghost oldu. Oyunun inanılmaz bir bug'ı bu da arkadaşlar. Bize denk geldi. Çok iyi denk geldi bu arada. Yani istesem bu kadar iyi denk gelemezdi. Porsche'ler kendi içerisinde belki de kaza yapıp D N F olacakken bir anda en azından yarışta kalmayı başardık. Perez çok kötü çıktı bu arada. Ben olayı anlatırken kendisi iç tarafta Russell yaptığımız gibi mi yapacağız burada? Aynen de öyle oldu. Perez çok saçma salak bir çizgi kullandı. Yanlış bir çizgiden girdi ve dış taraftan adeta kapıyı zorlaya zorlaya Sergio Perez'le geçmeyi başarıyoruz. Çok güzel bir switchback'le beraber dördüncü sırayı aldık. Arkada Perez çok sendeledi bu arada. Sarı bayraklar var.
Green flag, green bayraklar var. Arka tarafta
Arka tarafta Şöyle bakıyorum, sarı bayrakları sebebiyeti bir Ferrari pilotu, tahminimce Daniel Ricciardo. Daniel Ricciardo şu anda motor arızasıyla beraber yarış dışı kaldı arkada, biraz sonra yukarıda mesajı da göreceğiz diye tahmin ediyorum. Aynen öyle, Ferrari pilotu Daniel Ricciardo şu anda yarış dışı kaldı. Kendisi aracını kenara çekecek bir güvenlik aracı periyodu görür müyüz acaba? Norris de bu arada sendeledi ben Ricciardo'nun durumunu anlatırken. Fakat kendisi çekiş kısmında bizden daha iyiydi. Russell Perez geçmeyi başardı arka tarafta. Evet, Ricciardo şu anda kendisi yarış görüyorsunuz. İlk virajın sol tarafında aracını park etti ve herhangi bir güvenlik aracı periyodu bulunmamakta. Fakat Ricciardo bir tur geçmesine rağmen hala pist üzerinde duruyor.
Caution, caution.
Enteresan bir şekilde bir çıkacak sarı bayraklı güvenlik aracını görebiliriz.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Verstappen bir on bir nokta altı yüz seksen dört henüz turu kaydetti. Görüyorsunuz sol tarafta Ricciardo aracını park etti. Biz de ön taraftaki isimleri kovalıyoruz. Bottas bu grubu yavaşlatıyor. Verstappen farkı açmaya başladı görüyorsunuz. Red Bull'ların yani çok iyi grid pozisyonu yakaladı Red Bull'lar kendi performanslarına göre, özellikle yarış temposunda biz ve McLaren'lere yanına yaklaşamıyor. Red Bull pilotları şu anda da biz de Norris'i kovalamaya devam ediyoruz. Russell'lar ensemize gelmiş vaziyette. Russell'larımıza bir araç koy-, koyarsak çok iyi olacak. Bakalım o aracı koyabilecek miyiz? Russell'larımıza şu anda ikinci sektörde ilerliyoruz. Bu sefer de Perez'e Russell geçtiğimiz gibi yine arka düzlüğe çıkarken Norris şu hata yaptı. Arkayı kaydırdı ve ta D R S düzlüğünün sonunu beklemeden Norris'i viraj çıkışında ağlamayı başarıyoruz.
Okay, no issues with tyre wear for now.
Kendisi bir hata yaptı orada ve sağ taraftan dış taraftan tutunmayı başardık.
Keep taking care of it.
Ve üçüncü sırayı podyum pozisyonunu elde ediyoruz. Bakalım nasıl bir yarış daha bizi bekliyor şu anda da Bottas önümüzde. Kendisi tekrar D R S'miz olacak ve kendisinin D R S'si yok. Arkayı kaydıra kaydıra çıktı son virajdan. Finlandiyalı pilot şu anda hava koridorundan faydalanıyoruz. Red Bull pilotunun kendisi erkenden iç tarafa doğru kapandı fakat iç taraftaki boşluğu zorlaya zorlaya açtık. Şu anda düzlükte bizden kat kat daha hızlı görüyorsunuz.
Pulling out a second a lap on the car behind.
Temas etti sağ arka lastiği de bizim sol ön lastiğimiz ve ama ona rağmen iç tarafta geç frenle gelip Valtteri Bottas'ı geçmeyi başarıyoruz.
Really good stuff. No need to worry about the tyre condition for now. Everything's looking good.
Şu anda araçta bir problem olmadığından marka sorduk, aynı zamanda teyit ettik ve şu anda araç sağlam gözüküyor arkadaşlar. Lastiğimiz aşınmaya başladı. Bakalım ilerleyen turlarda pit yapacağız. Verstappen beş dört buçuk saniye bir fark açmayı başardı. Arkada Russell Bottas'ı kalıyordu ve bir sonraki turda Bottas Russell'ı geçmeyi başardı.
Car behind is George. Our gap behind is one point eight seconds.
Düzeltiyorum, Russell Bottas'ı geçmeyi başardı.
Okay, they're on old softs. Their tyres are eight laps old. We think they've got one more stop. Looks like the car behind has a small amount of damage to the front wing, but it doesn't seem to be affecting performance.
Evet. Russell'ın durumunu sormuştum.
Just be aware. Your last lap time was a one minute thirteen point four.
Russell'da bir problem varmış ki farkı da kapatamamasının sebebi belli oldu. Russell ön kanadında bir hasar almış yaşanılan temasların ardından tahminimce. Şu anda da Verstappen pit yaptı. Bize bir sonraki tur pit için içeriye gireceğiz. Russell'da fark acayip derecede arttı görüyorsunuz.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
Ve bu turun sonunda da Mark bizi pite çağırıyor. Russell bu turda pite girdi.
Okay, George is coming in for his stop.
Verstappen pitini yaptı ve şu anda bakalım trafiğe kalacak mı? Biz de şu anda bir sonraki tura geldik. Evet, Verstappen şu anda trafiğe takılmış vaziyette ama bakalım bize bu pit nasıl bir şey getirecek. Bekleyip göreceğiz.
Hızlı pit yapmamız lazım. Verstappen'i belki fark kapatabiliriz en azından pitlerin ardından ve önümüze açık bir şekilde tempo tutturmaya çalışacağız. Evet. Pite geldik fakat kanat var, enteresan bir şekilde kanadımız değişiyor.
We had an issue removing the front wing.
Kanadımız değişemiyor.
I know it's not ideal, but let's try and put it behind us and get back into this race.
Kanadımız niye değişiyor? Evet, yine yarışlar geçmiyor ki başımıza gelen olaylar bitmesin. Şu anda kanadımız değişti.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Oyun bize kanadımızda bir hasar olmadığını söylemişti fakat tahminimce bizim bilmediğimiz bir hasar vardı ve kanat değişti ama değiştirirken de çok yavaş değiştirdiler. Ve görüyorsunuz Bottas'a bile geçildik. Şu anda soğuk lastiklerimizle beraber tutunmaya çalışıyoruz Valtteri Bottas'a karşı. Kendisi içeride, biz dışarıdayız fakat ooo derken çok arkadan çok sendeledik. Leclerc içeriden gösterdi kendisini şu anda Mercedes pilotu. Fakat Leclerc de içeriden gelip bizi geçmeyi başaracak gibiydi. Şu anda dış konumda Leclerc, iç tarafta biz varız fakat yol tutuşu bizden daha iyi Charles Leclerc'in.
Okay, focus. We need to stay on form.
Kendisi bizi geride bırakmayı başardı. Gerçekten inanılmaz yani. İtinayla sorduk. Hani kanatta problem var mı yok mu diye. Bize yok dedi ama şu anda sıralar kaybettik ve o sıraları geri kazanmaya çalışıyoruz. Leclerc bize temas etti bu sefer de sol ön tarafımıza. Bu sefer soracağım marka. Acaba araçta problem var mı yok mu? Evet, araçta problem yoktu. Bu sefer de D R S'sindeyiz Valtteri Bottas'ın. Yani erkenden iç tarafa doğru kapandı. Dış tarafa doğru atıyoruz kendimizi. Biz olayı şokunu atlatamadan, yani maalesef olayın nasıl geliştiğini anlayamadan yani geçiş yapmak zorunda kaldık.
Nice move. Good job.
Yani çok zaman kaybettik ya. İnanılmaz zaman kaybettik. Şu anda Verstappen görüyorsunuz sol alttan baktığınız zaman haritaya.
Green flag.
Kendisi şu anda ikinci sektöre girmiş vaziyette. Biz daha ilk sektörün sonuna gelmedik. Öyle diyeyim sizlere.
No need to worry about the tyre condition for now.
O kadar fark açılır. Russell da burada kanadı hasarlı.
Everything's looking good.
Kanadı da değiştirmemiş ve bu grubu çok yavaşlatıyor. Şu anda Norris'le Russell'ı geçmeye çalışıyoruz. Norris şu anda hava koridorundan faydalanıyor. George Russell'ın Russell erken iç tarafa doğru kapandı. Dış taraftan Norris geliyor. Bakalım buradan bize bir ekmek çıkar mı? İkili arasında çok yakınlaşmalar var. Arkayı kaydıra kaydıra döndü Russell. Yola tutunmakta çok zorlanıyor. Şu an yanına kadar gelmeyi başardık. George Russell'ın dış taraftan gelmeye çalıştık ve bu sefer geçerken de Russell bize çarptı. Enteresan bir şekilde temasların bitmediği yarışta bu sefer de bize Russell çarptı ama araçta problem var mı?
Tyre condition still looking good.
Araçta problem yok. Biz sorduğumuzda da problem yoktu ama kanalımız değişti az önce enteresan bir şekilde. Yapacak bir şey yok yani bu sefer de şanssızlığımız bu şekilde denk geldi.
Okay, the forecast suggests this rain's gonna keep getting stronger for at least the next fifteen minutes.
Evet, yirmi birinci tura geldiğimizde yavaş yavaş yağmur damlalarını pistte görmeye başladık.
Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
Ben de bu yüzden marka bir soru sordum dedim. Yağmurla alakalı durum nedir ne değildir. O da bize biraz sonra yağmurun art, e, ağırlaşacağını ve hala e, kuru zemin lastiklerinin daha iyi olduğunu söyledi. Bakalım önümüzdeki süreçlerde nasıl bir pit stop stratejisi göreceğiz. Ve yirmi üçüncü tura geldiğimizde yağmurun arttığını görüyorsunuz. Biz direkt intermediate lastikleri seçip içeriye giriyoruz. Ön tarafta Norris de bizle beraber pite girdi. Verstappen bir tur geç girecek ama kendisinin farkını görüyorsunuz zaten. Bu sefer kanat değişmez diye tahmin ediyorum. Bakalım. <laughs> Evet, kanadımız bu sefer değişmedi. Şu anda da intermediate lastikleri geçiş yapmayı başarıyoruz.
That was a fantastic Stop, faster than we were expecting.
Doğru bir şekilde. Ön tarafta pite girmeyen isimler, a, düzeltiyorum.
Up to speed now, let's get some heat into those tyres.
Arka tarafta pite girmeyen isimler var. Onlara takılmazsak güzel olabilir. Bakalım şu anda çıkış kısmındayız. Ön tarafta Perez pite girmedi. Arkadan gelen Ocon vardı ama önünde kalmayı başardık.
George is in the pits. He's in the pits now.
Russell da pite girdi şu anda ve kendisi çok... Evet, Russell bu arada çok vakit kaybetti arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Bayağı pilota geçilmiş vaziyette George Russell. Kendisinin yarışı gerçekten bir kez daha mahvoldu. Yani bu şanssızlıkları yaşarken Russell bizim daha çok puan almamız lazım ama işte biz de şanssızlık yaşıyoruz onunla beraber. Derken virajı dönemedik, bir tıklattık duvara.
Okay, no issues with tyre wear for now.
Perez pite girdi aynı zamanda. Aracda da problem yokmuş.
Keep taking care of it.
Yani araç bugün dayanıyor bu darbeler ama ne kadar sağlam besin de kanat değiştirdi oyun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok takıldık ona ama. Yani vakit kaybettik sadece. Belki Verstappen'le aynı tempoyu tutturabilirdik ama şu anda da görüyorsunuz iki tur oldu ve Norris de bize karşı çok beter bir fark açtı. Yağmurda o istediğimiz tempoyu tutturabilmiş değiliz şu anda. Arkadaşlar onu da bildireyim sizlere. O istediğimiz tempoya sahip değiliz.
Okay, so we're leading our teammate by twenty-seven point seven seconds. They're on a fresh set of inters.
Russell bize karşı otuz saniye geride şu an yaklaşık. Mark'ın söylediği bilgi bu ve kendisi şu an puan potasının dışında.
And the gap behind us is seven point four seconds.
Yani tempo tutturmakta zorlanıyoruz büyük ihtimal. Yapabileceğimiz en iyi şey şu anda üçüncü sırayı korumak olacak. Kazasız biraz bir şekilde finish'e gelmeye çalışacağız. Son on bir tur, on iki tur. Bakalım bizi nasıl bir yarış bekliyor. Yalnız geçecek diye tahmin ediyorum. Evet, otuz beşinci turu geldik. Geldik ama nasıl geldik arkadaşlar? Hemen size bir özet geçeyim. otuz beşinci tura geldiğimizde bizim yaklaşık yirmi altıncı veya yirmi yedinci turda edite bakarken bulamadım. Mark bize bilgi geçti. Dedi ki motorunda problem var ve biz bunu çözemiyoruz. Bu şekilde gitmen lazım dedi. Şu anda motorumuz arızalı. Lastiklerimiz bitmiş vaziyette ve tempo tutturmakta çok zorlanıyoruz. Frenlemelerde özellikle çok problem yaşıyorum. Ve, e, çekiş kısmından özellikle motorun da güç kaybetmesinden dolayı şu anda görüyorsunuz Bottas vesaire bize karşı avantaj elde etmeyi başardı. yedi saniyelik fark kapandı. Öndeki farkı görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Son bir savunma yapmamız gerekecek bir tur boyunca. Bakalım o savunmayı yapabilecek biz başarılı bir şekilde. Arkada Bottas şu anda sıfır nokta beş saniyelik bir farkı var. Takım arkadaşı Perez de bizi yakalamayı başardı. Gerçekten bu kadar yani olaysız geçilecek bir yarış. Yani olay olmaya başardı gerçekten. Rahat rahat üçüncü şekilde yarışı bitirebilecekken şu anda çok zorluyoruz kendimizi üçüncüyü korumak için. Bottas bir hata yaptı. Güzel fark açtık ama düzlükteki farkın kapanış biçimini görüyorsunuz.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Fark eriyor düzlükte. Özellikle yine bir dezavantajımız vardı yarışın başında ama şu an daha beter bir dezavantajımız bulunmakta. Motor arızasıyla beraber şu anda da son sektöre girmiş vaziyetteyiz. Son virajı geride bırakıyoruz. Ana düzlüğe çıkarken bir hata yaptık. Şu anda Bottas bizi sıkıştırmayı başardı. Son düzlüğe doğru gelirken çok aşırı sendeledik. Bottas iç tarafa doğru atmayı başardı. Foto finish'e doğru geliyoruz ve üçüncü sırayı korumayı başardık. üçüncü sırayı korumayı başardık.
Well done, good finish.
Yani gerçekten maksimum bu kadar olurdu yani.
You stepped up and achieved what we asked. Good job.
Maksimum bu kadar zor bir yarış geçebilirdi diyebilirim arkadaşlar sizlere. Yani rahat rahat finish'e gelecekken kanadımız değişti kendi kendine. Ön tarafta giderken yani yedi sekiz saniye fark var arkamızda. Hadi liderliği bıraktık artık.
Brilliant stuff from McLaren today.
Motor arızası yaşadık.
What a superb victory.
Sonunda zor bela podyumu kurtardık. Yani Bu arada Russell puan potasının dışında kaldı ama biz de yani daha fazla puan farkı açabilirdik belki.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
Yani bu araç potansiyeliyle daha fazlasını yapmamız gerekiyordu.
It's an heroic effort for any driver to race in conditions like these, and seeing them fight their way.
Şu anda puan farkı bayağı açıldı. Biraz sonra bakacağız. Russell'a karşı iyi bir puan farkı açmayı başardık.
Our winning drivers are on their way to the podium right now.
Verstappen şu anda yarışı kazanan isim kendi evinde.
It's been a fantastic race from McLaren, that's for sure.
McLaren bir iki yaptı. McLaren yükselişi devam ediyor.
And no doubt they'll be celebrating tonight.
Son birkaç yarıştır McLaren'in yükselişte olduğunu söyleyebiliriz. Norris şampiyonluğu üçüncülüğünü korumaya devam ediyor. Biz de takım, takımlar şampiyonası puan farkını zaten ee, belli bir oran tutuyorduk ama McLaren bir tık puan farkı kapatmayı başardı. Norris üçüncülükte, biz de Russell'la olan farkı açmayı başardık. Evet, yavaş yavaş bölümün sonuna doğru geliyoruz. Puan farkına bakıp böyle videoyu kapatacağız. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Myteam kariyerinin son sezonunda yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Bakalım şampiyon olmayı başarabilecek miyiz? Şu anda şans bize geliyor ama motor patlatmamamız lazım. Bu arada motor problemi yaşadığımız için bir sonraki bölümde onu da söyleyeyim. Motor cezası alacağız ve en son sıradan başlayacağız. Monza Grand Prix'ine enteresan bir yarış olacak.
So let's see what effect this result has had on the drivers' standings.
on beş puan aldık görüyorsunuz.
The captain increases their championship lead.
Hemen puan potasına bakıp oradan videoyu kapatacağız.
Let's focus on the driver of the day. Natalie Pinkham, come on, who do you pick?
iki yüz elli yedi iki yüz on yedi tam kırk puanlık bir fark açtık.
Mick Schumacher gets my vote today.
It's time to check out the constructors' standings.
Ve evet, ben artık kaçıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
It was a tough race for our championship leaders who lose ground at the top of the table.